Şehir, çağıran, toplayan ama bir o kadar da yoran, dışarıda bırakan şehir. Şimdi şehre yepyeni bir açıdan bakma zamanı. Şimdi inzivaya çekilmeden doğaya kaçma zamanı. Şimdi yeni bir hayata, yeni bir kapı açma zamanı. Tabiatın içinde göle komşu bir hayat. Akıllı olduğu kadar güzel, kocaman bahçeli bir ev. Valle Lacus'a hoş geldiniz. Valle Lacus'ta 110 bin metrekarelik alanda 2000 metrekare bahçeli ve havuzlu 44 özel villa var. Valle Lacus'ta her biri hayat dolu tam 8 oda var. Çatıya kadar uzanan iç bahçelerde 4 mevsim güneş var. Akıllı evlerinizde ısıtmalı havuz, buhar odası, doğalgaza ihtiyaç duymayan ısıtma ve soğutma sistemi gibi yüzlerce detay var. Valle Lacus'ta keyfi paylaşmanın adı lounge. Açık ve kapalı yüzme havuzları, fitness, sauna, squash, tenis kortları, çocuk parkları ve yepyeni dostlar var. Peyzaj dahilinde dikilecek 4000'e yakın ağaç ve yemyeşil bir çevre var. Valle Lacus'ta 70 yılda binlerce projeye imza atan Kulak İnşaat deneyimi ve KLK Yapı'nın gayrimenkul geliştirmedeki uzmanlığı var. Dünyanın en güzel şehrine yepyeni bir perspektif.
Valle Lacus. Yaşaması kolay, anlatması zor.